Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
E, çok fazla bozuyor. Meme hastalarında tek kol olduğu zaman genelde yasaklı kol, tek koldan tedavi uyguluyoruz. Sonrasında her hafta hasta tedaviye geliyor. Her hafta damar bulmakta tabii ki problem yaşıyoruz. Ama bu kremle gerçekten hastalar da çok memnun. Biz de bu kremi öneriyoruz bulunamayan hastalara. Ayrıca bir de haftalık tedavi görecekse ve hastanın tedavisi uzun bir tedavi ise o hastalara biz port takılmasını öneriyoruz. Doktoruna tavsiye ediyoruz. O şekilde port kateterle bu durumları çözebiliyoruz.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.